Çıksın diye. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi inşallah. Arkadaşlar.
Sydney Opera Binası, Tower Bridge Köprüsü, bir de e, Aspendos Antik Tiyatrosu. Türkiye'de ve dünyada bulunan, e, meşhur, bilinmiş olan e, tarihi alanların ve mekanların maketini yaptık biz bu projede. Üç boyutlu.
Daha sonra böyle maket müze. Bizde var mı?
Hem dünya. Ülkemizdeki eserler de var.
Ülkemizde olması lazım. Evet.
Evet, ülkemizdeki eserler de var hocam.
Çünkü ülkemizde de dünya ünlü yerler var.
Evet, yedi, dünyanın yedi harikasından yola çıktık ama sonra bu dünyaya yayıldı.
İş büyüdü. Süper.
Yani.
Gelsene kardeşim. Evet, kolay gelsin. Kaçıncı sınıf? Altı. Diyecektim şimdi. Tamam. Hı.
E, bunlar yani oval bir biçimde bir tiyatro şeyidir, antik tiyatro. E, usta bir komutan tarafından yapılmıştır. E, yapımı milattan sonra yetmiş iki yılında başlayarak milattan sonra e, seksen yılında e, Titanus döneminde bitirilmiştir. Toplam sekiz yıl sürmüştür. E,
Çocuklar hepinizi çok kutluyorum. Emeğinize sağlık, oldu mu?
Ben Nesin öğretmen. Bartın Merkez Epçiler Ortaokulu'nda resim öğretmeni olarak görev yapıyorum. Bu kadar.
Sizden alalım.
Merhaba, Elif öğretmen ben. Bartın Epçiler Ortaokulu'nda İngilizce öğretmenim.
Etkinliğimiz aslında şu, eTwinning portalinde bir proje yaptık ve e, projenin son aşaması sergi aşamasıydı. Onun için böyle bir e, etkiyi, böyle bir etkinliği yapma gereği duyduk. E, çocukların yaptığı çalışmalar e, tamamen öğrencilerin kendine ait. Gerektiği yerde atık malzemeler de kullandık, gerektiği yerde hazır malzemeler de kullandık. E, Ekim ayında başladığımız projeyi çok şükür Mayıs ayında bitirmiş bulunuyoruz.
Hı hı.
Böyle bir e, çalışma, bu amaçla yapılmış bir sergi.
Ee, sadece sizin okulunuza ait mi bir sergi bu?
Yani e, evet, sadece bizim okul ama biz e, üç arkadaş olarak aynı okuldan üç arkadaş, okul müdürümüz ve İngilizce öğretmenim Elif hocamla beraber üç kişiye böyle bir proje yaptık ama aslında bu projenin başka illere dağılmış e, bölümü de var.
Hı hı.
E, yedi ortaklı, yedi ortak öğretmenli ve e, öğrenci sayıları da e, onu aşan e, sayılar. E, başka e, dediğim gibi başka illerden de var.
Kaç öğrenci görev aldı buradan?
yirmi beş öğrenci, hatta daha da fazla var. Biz hani e, yetişmeyen çalışmalar olduğu için e, birkaç tane maketi de e, sergi dışı bıraktık.
Hı hı.
yirmi beş tane maket var şu an sergi.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz şahsım ve kurum adına. Burada e, başta öğretmenlerimiz öncülük ederekten e, öğrencilerimiz de e, ülkemizde ve dünyada e, öne çıkmış tarihi eserlerin e, maketlerini yapmışlar. E, ve aslında e, başlangıçta biraz küçük e, çaplı düşünmelerine rağmen bu iş biraz büyümüş ve e, yurt dışından bir ülkeyle sanırım e, iletişim haline geçerekten e, acaba Türkiye ve dünyadaki e, tarihi e, mekanların e, maketlerini yaparaktan ileride büyük bir müze haline dönüştürebilir miyiz fikri oluşmuş. Biz de e, burada çocuklarımıza ve öğretmenlerimizin emeklerine verdiğimiz değerle e, örtüşecek şekilde bugün buraya geldik. E, müthiş işler başarmışlar. E, Bartın her alanda olduğu gibi e, sosyal ve kültürel alanda da e, ülkede inşallah e, her geçen gün e, ön plana çıkacak ve daha güzel işler olacak. Ben emeği geçen bütün öğretmen ve öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. E, sizlere de geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hayır, bana inek demeye çalışıyor.
Yardım ediyoruz.